Bu videoda Amazon Prime'ın sıra dışı dizilerinden The Boys'tayız. Diziyi hiç seyretmeyenler için spoiler içermeyen bir giriş yaptıktan sonra üçüncü sezon hakkında konuşmak istiyorum. Hazırsanız eğer başlıyoruz.
Mm-hmm. Fantastic.
The Boys'u aynen benim önceden zannettiğim gibi Marvel tarzında ama biraz daha ciddi ve düzgün bir süper kahraman dizisi sanıyorsanız size bir haberim var. Yanlış düşünüyorsunuz. The Boys bunun çok ötesinde. Bu dizinin bana göre dört tane temel bileşeni var. Birincisi elbette süper güçlere sahip kahramanlar. İkincisi bunlarla geçmişte sorunlar yaşamış veya şu an sorunlar yaşayan ve süper kahramanlara karşı mücadele veren insanlar. Dizinin üçüncü bileşeni kahramanların çalıştığı devasa bir şirket. Sonuncu bileşen de fanlar ya da fan olmasa da vatandaşlar yani halk. Bu dört bileşenin de gerçek yaşama bakan sembolik anlamları var. Bundan daha sonra bahsetmeyi düşünüyorum. Süper kahramanların en güçlüsü ve tartışmasız lideri Homelander.
Homelander?
Homelander Türkçe'de vatansever anlamına geliyor. Homelander ve diğer tırnak içerisinde vatansever kahramanları halka pazarlayan, onların filmlerini ve belgesellerini, hatta çizgi filmlerini çeken, giysilerini satan Vought adında devasa bir şirket var. Bu şirketin temel amacı tabii ki çok daha fazla kar elde etmek ve çok daha fazla para kazanmak. Şirket özünde beş para etmeyen, rezil denebilecek kadar çapsız ve karaktersiz süper kahramanları halka en başta Amerika'yı, daha sonra da dünyayı kurtaran süper insanlar gibi yutturuyor. Yani imaj onlar için her şeydir. En başta kahramanların imajını korumak ve bu yolla da şirketin hisselerini tavanda tutmak için bu uğurda yapamayacakları hiçbir şey yok. Örneğin dizinin başında kendi halinde birisi olan Hugh Campbell'ın kız arkadaşı hız manyağı A-Train tarafından adeta moleküllerine ayrılıyor. A-Train onun içerisinden geçiyor. İşte bu ve buna benzer durumlar halktan gizleniyor ki çark devam edebilsin. Evet, dizinin mantığı kabaca bu. The Boys'un şu ana kadar üç sezon boyunca devam eden son derece güzel bir hikayesi var. Marvel yapımları gibi gittikçe içi boşalan ve aynı zamanda ruhsuzlaşan bir dizi değil. Mesajları güzel. İnsan ve kahraman psikolojisinin aktarımı son derece yerinde, karakter gelişimleri, onların iniş ve çıkışları çok iyi. Sezon sonları gerçekten güzel ve beklenmedik sürprizlerle sona eriyor. The Boys sonuç olarak güzel bir dizi. Bu tarzı seviyorsanız eğer göz atabilirsiniz. Şimdi dizinin sembolik anlamlarından ve mesajlarından bahsetmek istiyorum. Videonun bundan sonrası tüm sezonlarla ilgili spoiler içeriyor.
Bilindiği üzere şirketin kurucusu Frederick Vought, V bileşenini insan denekler üzerinde bin dokuz yüz otuz dokuzda denemeye başlamıştı. Daha sonra bu bileşimin güç verdiği askerler Frederick'in taraf değiştirmesinden sonra Almanlara karşı kullanılmış. Sonra Soldier Boy'un önderliğinde bir ekip kurulmuş. Bilindiği üzere Soldier Boy'un bin dokuz yüz seksen dörtte öldüğü düşünülüyor ama gerçekte o ölmemiş ve Rusların eline esir düşmüş. Soldier Boy'dan sonra şirket onun biyolojik çocuğu olan Homelander'ı ekran yüzü olarak kullanmaya başlamış. Dikkat ederseniz bu şirketin kuruluşu tam olarak İkinci Dünya Savaşı yıllarına denk geliyor. Yani bin dokuz yüz otuz dokuz ve kırk beş arasında. Bu şirketin tarihçesi Amerika'nın süper güç haline gelişiyle paralel ilerliyor. Bu yönden Vought şirketi için Amerika'nın başta kendi ülkelerinde sonra da tüm dünyada kurduğu iki yüzlü ya da çok yüzlü ve çıkar odaklı sistemin kendisi diyebiliriz. Homelander'ın yenilmezliği ve gücü hem sistemin gücünü hem de bizzat Amerika'nın hakimiyetini sembolize ediyor. A-Train'in üç sezon boyunca yediği en sağlam tokatlardan birisi sonradan şirket yönetimine gelen Ashley'den geliyor. Kendi abisi Mavi Şahin tarafından saldırıya uğrayınca ancak o zaman adalet talep eden iki yüzlü ya da bilmem kaç yüzlü A-Train.
I want some fucking justice!
Bu küstah talep karşısında Ashley adeta deliriyor ve adalet şimdi mi aklına geldi diye bağırıyor ona.
Justice.
Yeah.
You want justice?
Yeah.
You did not give a shit about all the collateral you caused then. Now all of a sudden you care? Because it happened to you?
O güne kadar özellikle Homelander'ın aşağılamalarına ses bile çıkarmayan,
You fucking coward. Why are you so desperate to be with people who hate you?
kendi ruhunu sisteme satmış aşağılık A-Train kendi yakını zarar görünce adalet talep ediyor.
Go fuck yourself.
Aslında her şeye rağmen bu bile bir gelişme. Çünkü insan böyledir işte. Kendisine dokunmayan yılan bin yaşasın der. Ama ateş kendisine dokunduğu zaman feryat etmeye başlar. A-Train özür dilemekten ve yüzleşmekten kaçtığı Hughie'den işte bu sayede ilk kez ve içtenlikle özür diledi.
I'm sorry. It's fucked up. Seeing somebody that you love get hurt like that. I'm sorry.
Ama bu sistemin ya da şirketin tek özelliği kurulu düzeni yalanlar ve sahte kahramanlar üzerinden devam ettirmesi değil. Sistemin ya da şirketin bir diğer önemli özelliği sahte düşman üretmesi. Bu arada bu sahte düşman üretme noktasında Rus yapımı bilim kurgu dizisi Better Than Us'a bir selam çakmak istiyorum burada. Kanalda inceleme videosu var. Buna benzer bir gelişmeyi orada da görmüştük. Detay vermiyorum, diziyi seyredenler hatırlayacaktır.
Pazarlamanın en önemli ayağı ihtiyaç oluşturmaktır. Şirkette çalışan ya da şirkete çalışan kahramanların sivil savunmaya resmi olarak girebilmesi için piyasaya süper kötüler sürülüyor. Bence gerçek anlamda zeki birisi olan Homelander gizlice el altından özellikle Suriye taraflarına V bileşeni taşıyor ve orada o coğrafyada süper kötü insanlar ortaya çıkmaya başlıyor. İşte bu durumda süper kahramanlara sadece sokaklarda başı dertte olanları kurtarma noktasında ihtiyaç duyulmanın bir adım ötesine geçiliyor. Artık ordunun da onlara ihtiyacı olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla sistem kendi düşmanını üretiyor. Sadece Hitler gibi, Saddam gibi diktatörlerin değil, aynı zamanda demokratik görünen ülkelerin bile dördüncü bileşeni yani halkı koyun gibi güdebilmesi için düşmana ihtiyacı vardır. Dünya düzeni maalesef böyle işliyor. Ülkelerin sosyal ve kültürel değerlerine uygun reklam yüzleri yani dördüncü bileşeni kolayca ütebilecek reklam yüzleri en önde durur. Ama onların ardındaki gerçek yöneticiler seksen ikinci katta pek kimseye görünmeden her şeyi kontrol etmeye devam eder. Homelander dizi boyunca sayısız yerde halka ve bazen de askerlere gerçek kahramanlar sizsiniz der.
Who's the real heroes? You are! And, uh, you guys, you are the real heroes.
Hatta Homelander bir yerde bunu Soldier Boy'un da söylediğini duyar ve gülümser.
They owe you their lives. I'm not here to take credit. These boys here, they're the real heroes. What the Jerrys did here is un...
Ama bir gün tepesi attığı zaman içerisindeki gerçek kendisini ortaya saçıverir.
I don't make mistakes. I'm not just like the rest of you. I'm stronger. I'm smarter. You're not the real heroes. I'm the real hero.
Ama ne olursa olsun tüm dünyanın en güçlü adamı olmasına rağmen halkın desteği Homelander'ın ve ayrıca şirketin en zayıf noktası. Anketlerde yükseldiğini duyduğu zaman morali yerine gelir. Aksi olursa da başından aşağıya adeta kaynar sular dökülür.
What do you mean I'm up?
twenty-one points with your base.
Oh, yes.
I know.
Fuck yes.
The Boys dizisinin cesareti ve orijinalliği buradan geliyor. Bize sistemin nasıl işlediğini gösteriyor. Bizlere koyun olmayın, sorgulayın, farkında olun, araştırın. Size sistem tarafından bir tepsi içerisinde sunulan bilgilere hemen inanmayın mesajı gönderiyor. Bu hamur çok su götürür diyorum ve biraz da üçüncü sezon üzerine konuşmak istiyorum.
İlk olarak bence Kimiko'nun güçlerine tekrar kavuşması güzeldi. Starlight hayatını tehlikeye atmak pahasına ona kalıcı V bileşeni getirdi. Billy'nin Ryan'ın ölmemesi için Soldier Boy'la savaşmaya başlaması sezonun en kritik anıydı. Billy tam üç sezondur bu an için savaşıyordu, bu an için mücadele veriyordu ama Homelander'ı muhtemelen öldürecek bir fırsatı tepmesi inanılmazdı. Demek ki Billy'nin içi o kadar da boş değilmiş ve insanlığı tamamen ölmemiş. Bu konuda Hughie haklı çıktı diyebiliriz. Starlight herkesi kurtaramayız demişti ama Hughie Billy'ye inandı ve haklı çıktı.
And save Butcher. But
Hughie, some people are just past saving.
You don't want to be saved.
there's still something good. Deep.
Savaş sonrasında Madeleine'in hayatta kalması bana göre bir sürprizdi. Onun Homelander'la ölüm pahasına bile savaşması inanılmazdı.
Hey, asshole!
I said not now.
Onun bu savaşı herkesi kurtaran bir ölümle taçlanabilirdi. Her ne kadar güçlerini kaybetse de gelecek sezonlarda onu tekrar görebiliriz. Sezon kapanırken Homelander'ın herkesin gözlerinin önünde birisini lazerle kesmesi inanılmaz bir gelişmeydi. Ama bu sahnede en azından bunun kadar inanılmaz bir gelişme yaşandı. Halk ya da onun fanları en azından Homelander'ı alkışlamaya başladı. Bu alkış aslında çok tehlikeli bir gelişmenin başlangıcı. Eğer ki Homelander gelecek sezon göstermelik de olsa, bunun altını çiziyorum, göstermelik de olsa yargılanmaz ve dokunulmazlık kazanırsa bu onun insan öldürmek de dahil olmak üzere her şeyi ama her şeyi yapabileceğini ama ona olan desteğin azalmayacağını gösterecek. Aslında Homelander çok zeki birisi, çok hızlı öğreniyor. Stormfront kendisine herkesin sevgisini kazanamazsın, sadece kendi fanlarına oyna anlamına gelen sözler söyledikten sonra Homelander bir değişim geçirdi.
You can't win the whole country anymore. No one can. So why are you even trying? You don't need fifty million people to love you. You need five million people fucking pissed.
Önceleri herkes beni sevecek, herkes bana tapacak derken daha sonra herkesin beni sevmesine ihtiyacım yok demeye başladı.
I don't need everyone to love me.
Aslında bu Stormfront'un felsefesiydi ve Homelander bunu uygulamaya başladı. İşte bu final onun gelecek sezonda artık net olarak herkesin sevgisini kazanmakla ilgilenmeyeceğini, kendi fanlarına oynayacağını gösteriyor. Ayrıca çocuğun bu gülümsemesi onun hangi tarafta duracağını da netleştiriyor. Böylesine büyük bir güce erişen ve Homelander gibi bir babası olan bir çocuğun başka türlü olması zaten Pollyannacılık olurdu.
The Boys dizisinin senaryosu üzerine konuşacak çok fazla detay var. Bu dizi hakkında başka videolar da çekmemi isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.